Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde dünkü dersin devam olacak. Biz bir önceki derste bir hadisten bahsettik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'a nasihette bulundu, vasiyette bulundu ve dedi ki insanın amelleri konusunda çok dikkatli olması lazım ve bazı ufak görünen, görünürde böyle ufak görünen insan zaaflar vardır. Onları, onun bütün amellerini götürür. Yani onun hadisin özeti bu şekildeydi. Nitekim melekler farklı insanların amellerini birinci semaya götürdüler. Yani dünya semasına götürdüler. Ama oradaki melekler efendim bu adam gıybet ediyor diye onu reddettiler. Yukarıya gitmeye layık değildir. Başka güzellikler, iyilikler olabilir ama bu layık değildir. Başka birisinin amellerini bu melekler götürdüler. Onun gıybeti yoktu ama bundan dolayı sema dünyadan geçebildiler veya birinci semadan geçebildiler. Amelleri ikinci semaya gidince onlar takıldı. Çünkü oradaki melekler dedi ki bu adam da tamam gıybet yok ama iyilikler de çok yaptı ama onlar çok övünürdü. Her oturduğu mecliste, toplantıda, etrafındakiler arasında bahsederdi ve övünürdü. Yaptıkları Allah için değildi. Nitekim onu gidin bunu yüzüne vurun onun bu yaptıklarını. Sonra başka bir kişinin amellerini aynı o melekler iyilik ve kötülük yazan melekler aldılar. Çok güzel, çok hoş ameller diye. Bunun sadaka var, hayrat var, oruç var, namaz var vesaire diye. Onlar büyük şaşkınlık içinde aldılar, götürdüler ama bunlar üçüncü semaya vardıklarında oradaki melekler, oradaki bekçi melek engelledi. Dedi ki yok bu olmaz, bunun içinde kibir vardır. Nitekim kibirli olan insanın iyilikleri yukarıya gidemez. Sonra işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki başka birisinin amellerini melekler götürdü, aldılar. O iyilik ve kötülük yazan, günah yazan melekler aldılar, götürdüler. Birinci sema, ikinci sema, üçüncü semadan geçtiler. Dördüncü semaya vardığında oradaki melekler onu engelledi. Dedi ki yok bu olmaz. Bunun içinde kibir var bu insanda. Ve bundan sonraki başka Yüzünü vurun dediler bu amellerini. Sonra başka bir insanın amellerini melekler götürüyorlar. Ve o da işte birinci, ikinci, üçüncü semadan geçti. Dördüncü semaya vardıklarında oradaki melek, oradaki bekçi melek dedi ki yok, bunun amelleri yukarıya gidemez. Siz bunu güzel zannediyor olabilirsiniz. Siz bu içinde hacı var, tesbih var vesaire diye. Ama kendi kendini çok beğeniyordu. Allah için yapmadı. Kendini beğendiği için ben bunları yaparım falan falan diye. Bundan dolayı yaptıklarını yüzüne vurun ve bu ne zaman bir iş, amel işlediyse, ne zaman iyi bir iş yaptıysa bunun içine işte bu beğenme hastalığı yerleşiyordu ve kendi kendini beğeniyordu işte. Bundan dolayı bu Allah'ın indinde makbul değildir. Bu dünkü dersimizin özeti bu şekilde. Hadisin devamı şu şekildedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor, şöyle buyuruyor. Başka bir grup var, bu beşinci diyelim bir meleklerin grubu, ameller yazan melekler. Onları bir kulun amellerini aldılar. Amelleri görünümü de o kadar güzelmiş ki sanki yeni bir süslenmiş gelin gibi. Onlardan güzel koku geliyor. O güzel dediğim görünüyor onlar. Ve onlar birinci semadan geçtiler, ikinci semadan geçtiler, üçüncü semadan hiç engele takılmadan geçtiler. Dördüncü semaya da hiç engele takılmadan geçtiler. Adam da çünkü gıybet yok, övünme yok, kibir yok, kendi kendini beğenme hastalığı yok vesaire diye. Şimdi beşinci semaya geldiklerinde oradaki bekçi melek dedi ki durun. Bunun amellerini yukarıya götüremezsiniz, yukarıya götürmeye değerli değildir. Çünkü bu adam içinde haset hastalığı vardı. Bu haset ediyordu, böyle kıskanıyordu insanlara. Onlara birisi bir iyilik yaptığı zaman, birisine Allah bir nimet verdiği zaman ona ne diyeyim kıskanıyordu bu insan, haset ediyordu onlara karşı. Ve ben Allah-u Teala beni burada görevlendirdi. Bu semada, beşinci semada benim görevim haset içinde tutan birisini, böyle bu haset hastalığına sahip olan birisinin amellerini yukarıya geçirmemektir. Nitekim bunun amellerini alın ve bunun yüzüne vurun. Bu yukarıya gitmeyecek. Burada şunu da söyleyelim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi bir hadisle ki haset iki şey hariç caiz değildir. Tabi orada hasedden kastedilen aslında gıpta etmektir. Haset kelimesi kullanılmış, yani bu hadiste kullanıldığı gibi ama bizim Türkçe'de bizim gıpta etmek diyeceğiz. Dedi iki şey hariç caiz değildir. Birincisi Allah-u Teala bir insana ilim verir, bu ilimle başkalara fayda sağlar. İkincisi Allah Teala birisine zenginlik verir, mal mülk verir ve o insan bununla başkalarına fayda sağlar, başkalara ondan hayır dokunur. Ve birileri ya keşke ben de olur da ben de inşallah ilim sahibi olsam da ben de millete ilimimden faydalanmasını sağlayayım veya ben de benim elimde de maddi güç olsa da insanlar benim bu maddi gücümden faydalansın diye eğer birisi çaba gösteriyorsa bu caizdir. Yani ama bu tabii ki bizim dediğimiz hasede girmiyor. Bu aslında gıpta etmektir ki ya kardeşim de böyle mal mülk var, bak nasıl harcıyor. Ben de inşallah harcarım. Bu caizdir. Her neyse hadisin devamı şu şekildedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki aynı ameller ya da melekler var ya, onlar başka bir kişinin amellerini semaya doğru götürüyorlar. Şimdi onun amelleri içinde gıybet olmadığı için, övünme olmadığı için, kibir olmadığı için, kendi kendine beğenme olmadığı için, hastalığı da olmadığı için onlar rahat rahat birinci semadan, ikinci semadan, üçüncü semadan, dördüncü ve beşinci semadan hiçbir engele karşılaşmadan geçebiliyorlar. Ve bu insanın amelleri içinde tabi hac var, umre var, zekat var, namaz var, oruç var vesaire. Bunlar hepsi ne diyeyim, güzel ameller ve melekler, amel yazan melekler, bu çok makbul ameller. Nitekim onlar sevine sevine işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci semadan onları amellerle geçtiler. Ama altıncı semaya geldiğinde amelleri orada takıldı. Orada bekçi melek şöyle seslendi. Ben burada görevliyim ve benim görevim merhameti olmayanın amellerinin buradan geçirmememdir. Bu benim vazifemdir, benim görevimdir. Ve bu insan innehu kana la yarhamu unasan, bu insanlara merhamet etmiyordu, acımıyordu. Allah'ın kullarına hiç acımıyordu. Onun için bu da merhamete layık değildir. Yani eğer birisinin amellerinde merhametsizlik varsa ona sema kapılar açılmaz. Bir yere gider takılır. Ve o melekler dediler, ona da dediler ki efendim oradaki meleklere alın bunun amellerini ve sahibinin yüzüne vurun. Bunlar kabule değer değildir. Allah merhametsiz olan kimsenin amellerini kabul etmez. Sonra efendim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ondan sonra başka birisinin amellerini aldılar ve onu da melekler yedinci, yani hiç takılmadan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı semaya takılmadan işte yedinci semaya doğru götürdüler. Ama onlar yedinci semada takıldılar. Şimdi çünkü bizim ben bunu işlesem bugünkü ders için ayırdığım vakit aslında bitti. Ve onun için bunu o zaman bir sonraki derste işleyeceğiz inşallah. Allah-u Teala bize kendi isteği uygun olarak, yani Allah'ımızın isteğini, Rabbimizin isteğine uygun olarak bize her hayır, her iyilik yapmaya nasip eylesin. Bizim yanlışlıklarımız, bizim günahlarımız, bizim iyilerimizin boşa çıkmasına vesile olmasın. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed kema sallayta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka hamidun mecid.